CHP'de adaylık krizi derinleşiyor. Türkiye ve dünya kritik bir dönemden geçerken CHP'de gündem Cumhurbaşkanlığı seçimlerine odaklanmış durumda. CHP Genel Başkanı Özgür Özel, partisinin grup toplantısında yaptığı açıklamada Cumhurbaşkanı adayının partiye üye 1 milyon 600 bin kişinin oyuyla belirleneceğini duyurdu. Bu açıklamanın ardından Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş arasında adaylık yarışı hız kazandı. Her iki isim de olası adaylık süreci için hazırlıklarını sürdürürken parti içinde tartışmalar büyüyor. Partinin ana gündemi kim aday olacak sorusuna kilitlenmişken CHP'nin önceki Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu bu sürece tepki gösterdi. Sözcü gazetesinden Saygı Öztürk'e konuşan Kılıçdaroğlu, parti içindeki gelişmelere yönelik eleştirilerde bulundu. CHP içinde aday belirleme süreci giderek hararetlenirken parti içi dengelerin nasıl şekilleneceği merak konusu oldu. CHP'deki adaylık tartışmalarına ilişkin açıklama yapan Kemal Kılıçdaroğlu, parti yönetiminin öncelikli görevinin Cumhurbaşkanı adayı kim olacak sorusunu gündemden çıkarmak olduğunu belirtti. Kılıçdaroğlu, yetkililere çağrıda bulunarak parti organlarının zamanı geldiğinde aday belirleyeceğini vurgulayan net açıklamalar yapmalarını ve bu tür gereksiz tartışmalara son vermelerini önerdi. Kılıçdaroğlu şöyle söyledi. Bugünden Cumhurbaşkanlığı seçimleri için parti içinde bir yarışı başlatmak tarafları kutuplaştırır ve sonuçta bu Erdoğan'ın işine gelir. Daha açık söylemek gerekirse böyle bir süreç pimi çekilmiş el bombasının partinin içine konması demektir. CHP yönetiminin bugün için yapması gereken ilk iş kim Cumhurbaşkanı olacak tartışmalarına derhal son vermektir. Parti yetkilileri zamanı geldiğinde partinin yetkili organları adayımızı belirleyecektir açıklaması tüm bu gereksiz tartışmaların önünü kesecektir.